Merhaba. Ba Bade zamanına hoş geldiniz. Benim adım Bade. Ve asistanım ve ayrıca kameramanımın adı Ba- Ramazan ama ben ona baba diyorum. Baba. Evet, bugün yanımızda değil, işi var. Bugünkü, hemen konuya gireyim. Bugünkü konumuz hayatta sevmediğimiz kişiler. Hayatta sevmediğimiz kişiler varsa onlar bize ne yapar? Ne eder? Nasıl bunlara karşı çıkmalıyız? Bugün bunları konuşacağız. Evet. Şimdi bu konu çok önemli. İki kulağınızı, dört gözünüzü açın. Benim dört gözüm var. Evet. Bazı insanlar yalan söyler. Hepimiz yalan söylüyoruz. Siz de yalan söylüyorsunuz. Hatta yalan, ben burada sizi tehdit etmiyorum. Burada mesela ben de yalan söylüyorum. Siz de yalan söylüyorsunuz. Babam da yalan söylüyor. Öz annem de yalan söylüyor. Bazen de. Öz annem de yalan söylüyor. Öz kardeşim de. Arkadaşlarım da. Ama bunun çok sık söylenmesi yalancılıktır. Bu yalancılık ve bu da gıcıklık anlamına gelir. Kendinin olmadığı şey. Yalancılık mesela senin kendi gözlüğün yok. Ve benim gözlüğüm var denmesi. Hatta benim bir tane arka, arkadaşım var. Ailem, dostlarım, arkadaşlarım ve kendisi kendini bilir. Yani kim olduğunu biliyor. Şu an açıklamak istemiyorum. Evet. O mesela o beğeniyor. Beğeniyor ama bunu şu bende var demesi farklı bir şey. Plastik gözlük getirmiş benim gözlüğüm olduğu için. Aa, benim de gözlüğüm var. Bak bu da gö- göz, gözlük. Bak camı da var. Benim numaram da varmış. Bak benim de gözlerim bozuk dedim bana. Kaç yıl önce cam var. Gözlüğü plastikti, oyuncak getirdi bana karşımda. Okulda da bin defa onu taktı. Öğretmenleri ben ben yeni Bade'yim dedi. Veya benim adım Tılsım, senin. Ben bu okula yeni geldim diye başladı. Yani Ve bazı yalancılar da sizi tuzağa getirir. Na- nasıl tuzaklar biliyor musunuz? Kaç yıllık arkadaşınızı sizden koparır. Bir kişi geldi. O sizin düşman, eskiden çok iyi arkadaşınızdı. Ama hemen o kişi daha havalı diye sattı. Bu bir tuzaktır. Ve bu kendimizi çok üzer. Bu yani bizi mahveder. Bu bizi götürür resmen. Bu en kötü şeydir. Yani bu da bir örnek. Tuzağa getirmiş sizi veya hüsrana uğratmış. Ama bunların çözümü tamam tamam demek ve bir kanıt bulmak. Aa tamam dersiniz. Mesela ben örneğin kitap, o kitap varsa bana bana beni ararsın, kendinizde numarası varsa veya yoksa bana numaranı ver, ben seni arayayım şeklinde verir. İşte birlikte bakar, bakarız kitabımızı okuruz dersiniz. Bu bir kanıt, bunu yapmayabilirsiniz de. İkinci yöntem tamam tamam demek. Bunu ciddiye al- almamak. Bu. Evet. Bunun için bir etkinlik de hazırladım. Mesela çiziyoruz. Ben şu an çiziyorum bir tane. Hmm. Ee, ve bunu, bu olayı çiziyorsunuz. Sonra çöpü alıyoruz. Ben attık gitti. <laughs> Uçtu. Evet. Bugünkü videomuz bitmiştir. Öbür videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, sonra da yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.